Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bir saniyeni ayırıp videoyu beğenirsen çok memnun olurum. Bugün cumartesi, sokaklar bomboş, caddeler bomboş. Herkes karantinada, baba her zamanki gibi dışarıda. Diyeceksiniz neden? Çünkü kamu görevlisiyim arkadaşlar. Bu nedenden dolayı daha yeni işten geliyorum. Saat şu an dört buçuk. İş bitti. Eve doğru gidiyorum. Yani bana yasak falan yok. Tabi bu durumda evde kalıp sıkıntı, stres çeken herkese Allah sabır versin. Hastalara şifa, dertlilere defa. Allah kimseyi sağlıkla sınamasın. Şimdi bugün adliyenin oradayım, Çağlayan'dayım. Eve gitmeden önce sizlere bir yabani güvercinleri çekmek istedim. Kuşlar çok aç biliyorum arkadaşlar. Aslında yem almak istiyordum. Öyle bir düşüncem vardı. Lakin açık bir yer olmadığından dolayı alamadım. Şu an martı güvercini kovalıyor arkadaşlar. Açlıktan dolayı. Bak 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 bak. Bak. Bak nasıl saldırıyor onlara. Allah Allah. Arkadaşlar martı şu an güvercinlere öyle bir saldırıyor ki. Bak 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 şimdi çekiyorum oraya. Bak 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 martı nasıl saldırıyor onlara arkadaşlar açlıktan dolayı. Bak kovalıyor kovalıyor kovalıyor. Martılar güvercin avına çıkmış arkadaşlar. Şu an hayvanlar, insanlar burada olmadığından dolayı çok açlar. Bütün kuşlar şu an yerde yemek bekliyor ve hiçbir yer açık olmadığından dolayı kimse bir yemek bir şey getiremiyor onlara. Bir yanlarına yanaşalım. Yanaşalım bir yanlarına. Yerde de şu an baya bir kaçak vardır büyük ihtimalle. Bak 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 martı kovalıyor. Bak martı kovalıyor. Martı şu an avda arkadaşlar. Şu an bugün martının günü sanırım. Öyle düşünüyorum. Bak görüyor musunuz nasıl kovalıyor? Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Martı gerçekten bugün açlıktan dolayı ne yaptığını bilmiyor. Ve bak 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 geldi yine, bak geldi yine. Kuşların peşinde. Bak aha yakalayamadı. Son anda kaçırdı ha bak. Son anda kaçırdı. Böyle bir şey yok ya. Bak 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 geliyor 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 geliyor. Tutamadı. Bak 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 tek tekrar hamle yaptı. Aha yakaladı mı? Vallahi yakalayamadı. Arkadaşlar martı ve kuşlar çok aç. Gerçekten durum vahim. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Hayvanlar çok aç. Bir çare bulmak lazım. Yerde ekmek dahi yok. Ne yapacağım şimdi? Eve gidersem bir daha çıkamam. Burada da herhangi açık bir yer yok. Yem alabileceğim. Ve kuşlar da gerçekten çok aç. Martılar şu an onlara saldırıp duruyor. Aralarında zayıf olanları yakalayıp yiyecek büyük ihtimalle. Bakalım aralarında kaçak var mı bari? Aa, şurada ayağı. Senin ayağın mı yok? Oğlum onun ayağı yok. Her iki tanesi mi? Yok, ayağı sakatmış arkadaşlar. Ben ayakları yok zannediyordum. Ayakları sakatmış. Şuraya bakayım, kaçak var mı aralarında ya? Arkadaşlar çok yorgunum. Gerçekten hepiniz evde yatarken ben işte çalışıyor oluyordum. Yani bayağı da bir yoruldum. Martı onlara saldırırken oğlum gelin buraya. Gelin buraya lan eşek sıpaları. Gelin babaya. Gel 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 gel. Gel benim aslan oğluşlarım, siz ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan gındırlarım? Siz ne yapıyorsunuz lan gındırlarım? Siz ne yapıyorsunuz lan eşek sıpalarım, eşek sıpalarım. Hadi gelin babayla gidek. Hadi babayla gidek. Gelin. Gelin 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 gelin. <laughs> Eşek sıpası. Sarı. Sarı. Sarı şu kuşları yakala. Sarı şu kuşları yakala. Hayvanlar çok aç arkadaşlar. Benim kuşlar da şu an çok acıkmıştır büyük ihtimalle. Onları da gidip doyurmam gerekiyor. Eve gitme zamanı geldi. Yavaş yavaş bir eve gidelim. Kuşlarımızı bırakalım. Bir uçuralım. Bir havayı boylasınlar. Bir özgürlüklerine kavuşsunlar. Havada biraz tur atsınlar. Ben de biraz keyifleneyim. Siz de bu arada onları seyredin.
Biliyorum akşam hepiniz video bekliyorsunuz. Video gelecek arkadaşlar. Şu an bu videoyu sizler için çekiyorum. Bir gidelim bahçede kuşları bir yere serelim. Uçuralım. Ondan sonra siz de seyretmiş olursunuz. Evet, şu an evdeyiz. Birazdan kuşları yavaş yavaş bırakacağım. Bırakmadan önce iki üç tanesini uçurmam gerekiyor. Onları bir havaya bırakalım. Havayla buluşsunlar. Ondan sonra diğer kuşları bırakıp yemletelim. Hadi bakalım. Evet, Nudi ile Sarı'yı çıkardım. Şimdi dışarıya çıkacağım. Onları dışarıda uçuracağım. Onlar havaya kalksın. Turlasınlar biraz. Ondan sonra gelelim. Biraz havada da çekeriz onları. Nasıl olur? İyi olur. Dışarıya çıktık. Kuşları çeke çeke yürüyelim. Şurada bir yerde bırakırım ikisini. Biraz havalansınlar, biraz uçsunlar. Havada da biraz onları seyrederiz bu arada. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Hoppala. Evet, kuşlarımız kalktı. Havalandılar. Hoppala. Kuşlar biraz uçsun. Biz de ufaktan ufaktan eve gidelim tekrardan. Birazdan uçurduğumuz kuşlar da gelir. Hatta Nudi gelmeye başladı. Sarı daha gelmedi. Sarı havada hala. Nudi geldi. Diğer kuşları bir bırakalım. Kuşlarımızı bıraktık. Herkes bahçede şu an. Bir ufaktan ufaktan onları yemlemeye başlayalım. Hoppala, gel bakalım oluş. Gel sen de aslan parçam. Hoş gelmişsin. Sen hoş gelmişsin babaya. Git bir daha gel. Git bir daha gel. <laughs> Git bir daha gel. Hadi bir daha gel. Hadi bir daha gel. Hadi bir daha gel. Aferin sana lan eşek sıpası seni. Seni eşek sıpası seni. Kim o? Kızım mı? Kızımdır, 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 kızımdır. Yine bu da zorlanıyor arkadaşlar. Aferin sana.
Tipe bak. Şu tipe bak ya. Şu, şu tipe bak. Şu tipe, şu tipe. Sen çok çirkinsin ha, biliyorsun değil mi? Sen çok çirkinsin. Sen dünyanın en çirkin canlısısın. Hele bir öpücük ver. Hele bir böyle çirkin yerinden öpeyim seni. Çirkin yerinden öpeyim seni. <laughs> Babayı mı özlemiş ya? Sen babayı mı özlemişsin? Sen, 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 sen babayı mı özlemişsin? Oluşum beni. Sen babayı mı özlemişsin? Dur bir dur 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 kameraya gitme. Tamam tamam şimdi birazdan yem vereceğim sana. Gel gel bu babaya gel. Gel böyle elime gel. Gel şuraya gel. Çık oraya çık buraya. Hadi ha aferin sana. Çok güzel eğittim onu arkadaşlar, biliyor musunuz? Şimdi bu tarafa gel. Bak bu tarafa geç. Hadi bu tarafa geç. Geç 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 geç. <laughs> Hani öpücük, hani öpücük, hani öpücük. Öpücük nerede öpücük, öpücük? Öpücük nerede ama öpücük, öpücük. Öpücük vermeden o, ne o, o ses ne? Onun ses ne? Artık kocaman adam oldun sen lan. Artık kocaman adam oldun. Hala hala yavru gibi cikcikliyorsun. Hala yavru gibi cikcikliyorsun. Eşek sıpası senin. <laughs> Oluşum, babasının gülü, gındıl. Kocaman oldun artık sen ha, biliyorsun değil mi? Bileziklerin de güzel oldu, yakıştı sana. Çok yakışıklı oldun ha. Çirkin diyorum ama sen çok yakışıklı oldun ha. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Sen çok yakışıklı oldun. Ne istiyorsun? Baba baba. <laughs> Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor. Çok yaramaz, çok eşek, çok e, sıpa. Ondan sonra başka hangi isimler vardı? Gındıl. Şeydir şey. Onun ismi Gındılo'dur, Gındılo. Gındılo'dur ismi, Gındılo. Hadi gel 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 geri indi. Eşek herif seni. Gel. Gel babaya, gel babaya, gel babaya. Hadi çık. Hadi çık. Hadi oğluş. Gındıl. Gındıl. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel babaya. Hadi gel. Çok seviyorum onu. Gerçekten çok seviyorum. Çok alıştık birbirimize. Eğer bir şey olursa ve bir kediye mediye yem olursa var ya ben mahvolurum ya. Gel hadi Gındılo. Gındılo gel. Aferin benim oğluşuma. Aferin benim akıllı oğluşuma. Baba hiç baba çağırdı mı hemen geliyor. Baba çağırdı mı hemen geliyor. Hemen babaya geliyor. Babayı çok seviyor değil mi? Babayı çok mu seviyorsun? Çok mu seviyorsun babayı? Babayı çok mu seviyorsun? Evet de lan. Evet de lan. Eşek sıpası. Evet desene oğlum. <laughs> Arkadaşlar şu an bin tane insan olsa yanımda onun kadar sevindirmez beni, biliyorum. Ne oldu? Acıktık mı? Acıktık mı? Oh. Oh. Eşek sıpası. Hadi diğer kuşları da çekelim. Hepsini mi çekeceğiz lan? Hepsini mi çekeceğiz? Kameraman mı olacaksın? Benim kameramanım yoksan kameraman mı olacaksın? <laughs> Hadi bak, diğer kuşları da çekeriz. Gel kızım gel gel gel, çıkma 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 çıkma.
Ya arkadaşlar en ufak bir şeyde hemen çıkıyor. Çatıda mahsur kalıyor. Sıkıntı çekiyoruz. Dişi dumanlı. Hoppala. Tamam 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 vereceğim sana, vereceğim. Dur şimdi karnını doyuracağım oğlum, şunu dur. Şimdi karnı gitsene aşağıda ye, aşağıda ye sen de. Aşağıda ye sen de. Dur telefonu çekeceksin. Kuşlarımız bir yemlenirken biraz. Bu eşek sıpası yine geldi elime. Geldi. Yaramaz. Yaramaz. Seni gidi yaramaz. Hiç beni aramaz. Neden halimi sormaz. Tamam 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 babasının gülü, tamam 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 baba şimdi baba şimdi karnını doyuracak. Baba şimdi karnını doyuracak. Baba şimdi oğlumun karnını doyuracak. Eşek herif gel gel gel. Bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Tamam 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 dur dur bir saniye, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Dur kamerayı durduracağız. Ondan sonra karnını doyurmamız lazım. Yoksa başka türlü doyuramayız karnını, biliyorsun. Hadi hadi ye. Şimdi onu yem yemeye alıştırıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş bir yem yemeyi öğrensin. Hep elimle verdim ona. Şimdi böyle biraz yavaştan yavaştan alıştırıyorum onu. Yemeye de başladı çok şükür. Diyordum alışmaz kolay kolay ama alıştı artık, yavaş yavaş alıştı. Elimi değil yemi ye, elimi değil. Elimi yemeyeceksin, yemi yiyeceksin. Gındıl. Eşek sıpası. Çok mu acıktın? Çok mu acıktı babasının gülü? Çok mu acıktı? Çok mu acıktı? Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hı. Saat dört buçuk olmuş arkadaşlar. Daha yeni işten geliyorum. Hayvanlar da acıkmış. Yemlerini önüne koyuyorum ama kendi yerlerinde yem yemiyorlar. Öyle alışmışlar. Hep dışarı çıkardığımda yemleniyorlar. Hoppala. Ee, dur dur şu kardeşlerine de vereyim. Şu abilerine de bir vereyim. Onlar da bir yesin. Onlar da bir yesin. Tamam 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 tamam. Aslan oluşum tamam. Tamam eşek herif. Yeri yeri yeri. Yerin yerin. <laughs> Baba serçeler gelmiş dibimde dibimde duruyorlar, görüyor musunuz? Serçeler de alıştı böyle, biliyor musunuz? Vallahi bir tane böyle bu serçelerden olsa var ya beslerim bunu. Aslında bir gün böyle bir tuzak kuralım mı onlara? Bir tane yakalayalım. Muhabbet kuşun yanına koyalım. Orada bakalım. Bakalım alışabilecekler mi bana? Ola olabilir. Bak şu an elimi uzatsam yakalayacağım ha. Yemin ederim elimi uzatsam serçeyi yakalayacağım. O derece şu an. Onlar da çok acıkmış hayvanlar. Onların yanına da biraz atayım da şu yemi. Al oğlum, al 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 al. Siz de yiyin. Acıkmışsınız biliyorum. Tamam tamam oğlum hadi gel hadi gel.
Ne oldu Gındıl? Ne oldu Gındıl? Gındıl ne oldu oğlum? He? Niye akıllı durmuyorsun? Aa, kumrularım da geldi. Kumrularım da geldi. Onlar da acıkmış. Gelin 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 gelin. Gelin siz de acıktınız gelin. Gelin. Gel oğluşum gel. Kumri. Kumri gel oğluşum. Bu eşek sıpası bir izin verse, bir izin verse izin vermiyor ki. Arkadaşlar Gındılo çok acıkmış. Onun bir karnını doyurmamız gerekiyor. Yavaş yavaş bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Gel babaya. Gel babaya. Tamam gel. Elime gel. Elime gel. Elime gel. Elime gel. Elime gel. Elime elime. Çık elimin üzerine. Çık elimin üzerine. Heh. Heh. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.